Merhaba sevgili izleyiciler. OMÜ Radyo'nun sosyal medya hesabından sizlerle iletişime geçtik. Bu haftaki konuğumuz Yazarlar Şairler Dernek Başkan Yardımcısı Dogan Kan. Sayın Dogan Kan, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Asıl siz geldiniz. Hoş.
Çok teşekkür ediyorum. Kısaca yazarımızı tanımak istiyoruz. Dogan Kan kim? Ben biliyorum ama sizlerin de tanımanızı çok istiyorum. Kendisi çok değerli şair, kitapları var. Sizlere kısaca kitaplarından bahsedeyim. Yıldızları Özgür Bıraktım ilk şiir kitabı, Zemheri Kışı ikinci şiir kitabı, Mortepe'nin Etekleri ilk romanı, Dogan Kan Yarını Beklerken son romanı. Evet, şimdi Sayın Dogan Kan kimdir, ne yapar?
Evet, buyurun. Efendim, Dogan Kan 1966 yılında Samsun'un Cet Mahallesi'nde 5 çocuklu bir Karadenizli ailenin ortanca çocuğu olarak dünyaya geldi. İlk orta öğrenimini Samsun'da tamamladıktan sonra işte üniversite eğitimi için Amasya'ya gitti. Amasya Meslek Yüksekokulu'nu bitirdi. Daha sonra kamuda çalışmaya başladı. Kamuda çalışırken işte Anadolu Üniversitesi'nin İktisat Fakültesini, İşletme Fakültesini ve Adalet bölümlerini bitirdi.
Çok güzel.
Yani bu arada da 31 yıl kamuda çalıştıktan sonra emekli oldu.
Evet.
İşte emekli olduktan sonra da işte eserleri üretmeye, yazmaya devam ediyor.
Evet, biliyorum siz genelde klasik edebiyattan yanasınız.
Evet,
Genelde de klasik edebiyatçıların kitabını okumuş bir insan olarak sizleri biliyoruz, takip ediyoruz.
evet, evet,
Yazarlar Derneği'nde de genelde yazarlarınızın bu tarz eserlerini okuyup onları inceleyip kendi aranızda ödüller veriyorsunuz ve geceleri etkinlikler yapıyorsunuz yazarlarımıza, şairlerimize tanıtım amaçlı fuarlarda onlara stand ayarlıyorsunuz.
evet, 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 evet.
Bu konu hakkında sizden kısa bilgi istiyorum.
Valla biz şimdi Samsun Yazarlar Derneği olarak işte eli kalem tutan işte genç yazar arkadaşlarımız böyle daha kitapları çıkartmadan önce müsveddelerini getirdikleri zaman o müsveddeleri okuyan, o müsveddeleri işte yani yazarı yüreklendirmeye çalışan kişi ben oluyorum. Genellikle o daha böyle şeyden daha sıcak sıcak çıkmamış eserleri okuma görevi bana verildi.
Evet. Hı hı.
Yine Samsun Yazarlar Derneği işte TÜYAP olsun diğer kitap fuarlarında işte görev alıyor TÜYAP'tan. Orada işte yazarlara, işte bizim bölgesel yazarlarımıza, Samsun'daki sayıları yüzü buluyor.
Hı hı.
Bu yazarlarımıza işte imza günü imkanı sunuyoruz bizim standımızda. Yine işte 8 yıldır Samsun Yazarlar Derneği adına Samsun'da şiir programları yapıyoruz.
Acem Tekkesi'nde yapıyorsunuz.
Yaptık. Acem Tekkesi'nde yapıyoruz.
Ben de devamlı davetliyim ama okul olduğu için fazla katılımda bulunmuyorum.
Evet. Evet.
Hatta bu yıl bir şey söylemek isterim.
Çok donanımlı.
Bu yıl Samsun Yazarlar Derneği'nin 20.
Tabii.
yılı.
Evet.
20. yıl etkinliği ve 19 Mayıs etkinliğini birleştirdik. Anadolu'nun her yerinden 20 tane şairi, yazarı, ozanı Samsun'da buluşturuyoruz.
Hı hı.
Onları misafir edeceğiz. 2 gün ağırlayacağız ve Acem Tekkesi'nde dolu dolu halka program yapacağız. Türkü şiir programı yapacağız.
Çok güzel. İlk defa oldu değil mi?
Bu işte uzun zamandır yapılamadı.
Hı hı.
Ama işte konaklamadır, gezmesidir, bir özel bir organize istiyor.
Evet.
Onlarla onların terminalden alınması, misafirhaneye götürülmesi, onların Samsun işte Bandırma gemisini, Atatürk anıtını, işte Zafer anıtını ve bütün Türk Samsun'un işte Amisos Tepesi olsun veya Amisos Köyü olsun buraları gezdireceğiz.
Hı hı.
Güzel bir program yaptık.
Kültür elçiliği yapacaksınız bir nevi.
Öyle de bir görevimiz var, evet.
Çok güzel, çok değerli bir görev.
Evet.
Hem sanata hizmet ediyorsunuz, hem Samsun'u tanıtıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Bir Samsunlu olarak onur verici bir şey.
Evet.
Daha ne olsun?
Evet.
Sizin besteleriniz de var. Birçok bestelenmiş eseriniz de var.
Evet.
Ben bilmiyorum, biliyorum çok.
Var, evet. Evet.
Sayısı hakkında kesin net bir bilgim yok. O kadar fazla ki kitapta olduğu için.
10 tane <laughs> 10 tane kadar bestelenmiş, yani sözleri bana ait olan, yani güftesi bana ait olan 10 tane eseri var.
<laughs> Notaya dökülmüş. Hı hı.
Tabii bunların işte şeyleri, notaları diğer besteleyen arkadaşlara ait, sözleri benim oluyor.
Tabii canım.
Ben şu Zemheri Kışı daha çok işte türkü formatında ve Kültür Bakanlığı'na verdiğim, Kültür Bakanlığı'na da bizi işte halk şairi unvanını aldık biz Kültür Bakanlığı'ndan.
Heceli.
Bu şiir kitabını oraya teslim etmiştim. Bu heceli şiirlerden oluşan kitabımda Zemheri Kışı şiir kitabım Zemheri Kışı. Bundan ve Yıldızları Özgür Bıraktığımda da olan bazı şiirlerim türkü oldu. O da ayrı bir mutluluk verici.
Çok güzel. Kutlarım. Tabii ki ses olması, bir ruha bürünmesi, bir size ait bir şiirin çok güzel, duygulandırıcı, sevindirici bir şey yani.
Evet. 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 Evet, teşekkür ederim.
Yani rica ederim.
Şimdi biz aslında şeyden bahsedebilir miyim? Şimdi benim ilk romanım işte Mortepe'nin Etekleri mesela.
Tabii ki. Evet. Evet.
Bu romanı ben işte yazdığımda işte müsveddesini ben de bir üniversitemizde bir profesör hocamıza götürmüştüm.
Evet.
Müsveddeyi okuması için götürmüştüm. Müsveddeyi okuyup da işte beni yüreklendirdi. Bana aynen şunu söyledi.
İlk teşviki yapan o o zaman.
Kesinlikle ilk, yani ne diyeyim, keşfeden, yani benim kalemimi keşfeden o oldu.
Evet.
Ne yaptı? Kitabımı okuduğu zaman bana şunu söyledi. Harika, harika, harika. Siz acemice yazdığınızı söylemiştiniz. Bu ustaca olmuş, kitap olmalı, okuyucuyla buluşmalı deyince Ben işte İstanbul'dan bir yayın evinden, Erguvan Yayın Evi'nden işte Mortepe'nin eteklerini çıkarttım.
Evet.
Mortepe'nin eteklerinin ikinci baskısı da yapılmıştı, oldu.
Evet.
İkinci baskısı da bu.
Görseli değişik.
Evet. Biraz daha değiştirdik.
Ama herkesin okuyabileceği akıcı tarzda yazılmış bir kitap.
Şimdi, hı hı. Evet.
Ben okuduğum için söylüyorum.
Evet.
Samsunlu bir olan olmayan bile Samsun'un sokaklarını bu kitabı okuyunca çok rahat öğrenebilir.
Hı, evet. Evet.
Kendini Çiftlik Caddesi'nde